Ama buraya da bunun gibi bir ilave yapacağım. İçeride bekleyen arkadaşlar üşümesin diye.
Efendim bir iki soru alsak gündemle ilgili.
Hayrola, daha gündemi bitirmedik ya. Gündem ne?
Ya gündeme bir şeyler verin Sayın Bakanım siz buradayken.
Daha devam edeceğiz.
Olur.
Evet, yani bugün Tekirdağ bölgesindeyiz. Sabahleyin Saray, az önce Çerkezköy, şimdi Çorlu Devlet Hastanemizi ziyaret ettik. Tabii güzel bir fiziki mekan. Gerçekten çağdaş ve modern bir hastane. Teknik donanımları ile ilgili belirli bir mesafe kat etmiş. Eksiklikleri var. İnşallah eksiklikleriyle ilgili de gerekeni yapacağız. Tabii burada ciddi düzeyde sanayicilerimiz ve iş adamlarımız da var. Yani bu kadar güzel bir mekana onların da sahip çıkması gerekir. Ola ki bir gün kendileri de buraya düşebilirler. Bir an önce buraya düşmeden önce buraya sahip çıkmalarını da istiyoruz Çorlu'daki sanayicilerimizden.
Efendim.